Çakıl, 4 numara, son yarışlarında sürekli olarak ön sıralarda yer alması, bu yarışta da şansının yüksek olduğunu gösteriyor. Performansı oldukça istikrarlı ve kazanma potansiyeli yüksek.
Mr. Win.
1 numara, geçmişteki dereceleri ve yüksek handikapı ile dikkat çekiyor. Yarış tecrübesi, bu yarışı kazanma şansını artırıyor. Vizigot, 7 numara, son zamanlardaki performansı ile dikkat çekiyor. Takip edilmesi gereken bir isim. Koşuya iyi bir başlangıç yaparsa, finişi önde görebilir.
Queen of My Heart.
2 numara, son performansı ile dikkat çekiyor ve elindeki handikap avantajı onu öne çıkarıyor.
Superplane.
4 numara, geçmişteki dereceleri oldukça iyi ve bu mesafede başarılı olma potansiyeli taşıyor.
Black Shining.
4 numara, performansı son derece etkileyici ve son koşusundaki derecesi birinciliğe işaret ediyor.
Bay Topku.
1 numara, sıkı bir rakip olarak dikkat çekiyor. Özellikle sık koşmalarında gösterdiği performans, potansiyelini ortaya koyuyor.
Power of Hakim.
8 numara, hız ve dayanıklılık açısından sağlam bir profil sergiliyor. Son yarışlarında aldığı dereceler umut verici. Kral Yıldız, 4 numara, son 6 yarış dereceleri oldukça tatmin edici ve bu pist üzerinde performansı göz önüne alındığında kazanma ihtimali yüksek.
Akarbe.
1 numara, önceki yarışlarda elde ettiği sonuçlar ve mevcut handikapı ile iyi bir performans gösterme kapasitesine sahip. Rodop Güzeli, 6 numara, son 6 yarışında güçlü performansı ile dikkat çekiyor. Özellikle önceki yarışlarındaki dereceleri umut verici.
Extraction.
1 numara, yüksek handikap puanı ile daha zorlu şartlarda bile iyi sonuçlar almış bir at. Güçlü jokeyi ile iyi bir performans sergileyebilir. Countach, 4 numara, son derece dengeli bir yarış geçmişine sahip ve bu pistte iyi bir performans sergileyebilir.
Quantum of Solace.
4 numara, son yarışlarında oldukça başarılı performans sergiledi. Bu formunu devam ettirmesi halinde yarışta üst sıralarda yer alması bekleniyor.
Cyan.
6 numara, ilk sırada bitirdiği yarışlar ile dikkat çekiyor. Formunu koruması durumunda yarışın favorilerinden biri olma potansiyeline sahip.
Battle for Glory.
1 numara, güçlü bir kan hattına sahip ve son yarışlarında gösterdiği performansla pek çok atı geride bıraktı. Rakiplerine zorluk çıkarabilir. Tonbi, 8 numara, son 4 yarışı ardı ardına kazandı. Bu durum onun kazanmaya alıştığını gösteriyor. Bu yarışta da güçlü bir rakip olacaktır.
1 Çetin, 3 numara, son yarışındaki performansı dikkat çekici ve önceki dereceleri oldukça başarılı. Yarışa güçlü biri olarak başlaması bekleniyor.
Bad Reftar.
2 numara, son 6 yarışında önemli dereceler elde etti. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda iyi bir sonuç alabilir. Kınık Bey'i, 1 numara, son yarışlarında iyi dereceler elde etti ve formunu koruyor. Yüksek handikabı ile mücadelede öne çıkabilir. Yeniköy Efes'i, 4 numara, son yarışında iyi bir performans sergileyerek dikkat çekti. Beklenenden daha fazla şansa sahip olabilir. Rol Model, 2 numara, son dönem performansı ile öne çıkan isimlerden biri. Yarışı iyi bir şekilde tamamlaması beklenebilir.